Merhaba arkadaşlar. Şimdi Volkswagen Polo iki bin yirmi bir model ön sol cam şoför tarafı takılı kalmış. Yani cam asılı kalmış, takılı, inip kalkmıyor. E, camı indirip kaldıran kapı içindeki aletler, tel takılı kalmış. Muhammed Usta içindeki parçaları, teli tamamen söküp yeni parça sipariş verdi. Parça geldikten sonra o yeni parçaları takacak. Yani cam çalışmıyor şu anda. Takılı, asılı kalmış. Komple söküp yeni gelen parçaları değiştirecek arkadaşlar. Hadi izleyelim beraber.
Şimdi arkadaşlar, birinci yaptığımız işlem şu kapağı sökmek. Dikkat edin, tırnakları var, kırılabilir. Bunun arkasında bir fiş var. Bunu da bastırıp çıkartıyoruz. İkinci işlemimiz.
Ne, orada şey mi varmış?
Evet, yanında var. Bazılarında var, bazılarında yok.
Ha, orada da tırnak var değil mi? Ha, vida varmış.
Bir de var, bir de.
Oo. Evet, içindeki kabloları da çıkarıyor şimdi. Boşa çıkarmak için. Bu şey mi Muhammed? Kapıyı açma şeyi değil mi? Kolun şeyi bu.
Evet.
Teli.
Sökerken dikkat etmek lazım. Burada da var bir tane Muhammed. Yoksa çıkarmadan çekersen kopartır, kapıları kopartabilir. Evet, şimdi boşa çıktı.
Evet arkadaş.
Volkswagen Polo iki bin yirmi bir model.
Bu gördüğünüz fiş. Çok dikkat edin bu fişe. Bu fiş e, airbag patlamaz fişi.
Öyle mi?
Evet.
Şey, yanlardaki airbag mi?
Evet, yanındaki airbagler.
Nerede bunun airbag'i burada?
Ha şuralar.
Ha şeyde. Burada yok yani.
Yok yok, burada yok. O sadece, evet, o fiş.
Şu fiş. Airbag fişi.
Evet.
Yani hava yastığı.
Her zaman hava yastığı.
Kazada.
Bunun içinde bir tel var. O tel sarma yapmış. Ondan dolayı da e, cam camı indirmiyor.
Onu, onu yeni mi değiştireceksin?
Evet, onu yeni değiştireceğiz.
Tayır biçimde bağlamış herhalde.
Bu tarif değil. Bunun şeyini takmışlar.
He.
Bantla geçtiği yeri var ya.
Tırnaklı.
Tırnakla aynen öyle. Şurası bir güzel mesafemiz olsun ki kolay çıksın. Hah. Tamamdır.
Ha, bunu sökeceksin öyle mi?
Hı hı.
Telif hakkı veriyorsun değil mi YouTube'da yayınlamak için? Telif.
Hiç sıkıntı değil.
Telif hakkı ne biliyorsun değil mi Muhammed?
Yok, bilmiyorum.
Şimdi Muhammed Hollanda'da yetişme. Ondan
Şimdi telef ne, ne olduğunu bilmeyeyim. Anlatırsan öğreniriz.
telif hakkı yani sana sormadan yayınlarsak yasak yani.
Evet. Sen bizim sevdiğimiz abimizsin. O yüzden hiçbir sıkıntı yok abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bayağı işi varmış Muhammed bunun ya.
İnşallah cam şeyini getirebiliriz aşağı. Aşağı.
Şimdi sen ne sökeceksin başka? Şundan mı, şunları mı sökeceksin?
Evet. Böyle yapıyoruz.
Evet.
Motorunu sökeceğim. Gel gel.
Geliyor.
Şimdi arkadaşlar bu cam şu an yukarıda takılı kaldı. Ne yapmamız lazım? Motoru sökmemiz lazım.
Bu takılı kaldı, inmiyordu değil mi?
Evet, inmiyor. Ve adama buraya delik açmışlar ki oradan da camın vidasını gevşetebiliyoruz.
Ee, motor çıktı.
Evet arkadaşlar. Motoru söktük. Motor sağlam.
Motor sağlam değil mi?
Şuradaki, şu içindeki tel nerede o? Görünmüyor daha. Birazdan görünecek.
Evet arkadaşlar, şunun şurada bir içeride bir tel varmış. Motor sağlam diyor. İçindeki tel değişmesi lazım.
Görünmüyor. Yapıyoruz, kontrol ediyoruz.
Evet.
Gel amcamız. Evet arkadaşlar. Şu an tel takılı kaldığı için artık her şeyi sökmek zorundayız.
Şimdi o
Hmm. Teli koparmadan çıkmıyor tabii.
Hmm. Ya. Tel, tel kesildi.
Evet arkadaşlar, telimizi kestik. Teli kestikten sonra içinde demir var. Demiri söküyoruz. Camı sakın ve sakın ha düşürmeyin.
Ha, normal düşüyor değil mi tutmasan?
Evet.
Camı eğer arkadaşlar bunu yaptıktan sonra camı tutmazsanız düşer aşağı doğru.
Olmadı mı Mert?
Die kleine accu stro. Die kleine accu stro. Die kleine accu stro. Die daar staat.
Ya. Ya.
Oké,
Onu arabanın şeyine bağla.
nee.
Motor kapağını aç.
Ja.
Oraya bağla.
Wil ik even overkappen?
Tel bu mu Muhammed?
Evet, tamam.
Waar zit die massa van deze abi?
Tam resmen yerinden çıktı, daha da çıkmıyor bu. Evet arkadaşlar, çıktı sonunda.
Hmm, evet. Bayağı karışık bir şey. Gördüğünüz gibi bu tel bozulmuş. Şimdi ne yapacağım Muhammed?
Ben şimdi bu aşağı arabaya geçiyorum.
Evet arkadaşlar, e, Volkswagen Polo'nun e, cam takılı kalmıştı. O parçayı söktü Muhammed. Şimdi yenisi geldi. Sipariş geldi. Takılacak biraz sonra. Eskisi burada. Ya bu komple geliyor değil mi Muhammed, değil mi? Şunları artık gerek yok. Bunları kullanmıyoruz.
Yok, bunlar çöp.
Bunlar atılıyor. Bunlar yeni yeni gelen parçalar. Birazdan takılacak. Evet. Yeni gelen parçamız takılıyor.
Bakalım.
Camı biri tutması lazım. Abi tutuyor.
Dört tanesini söküyoruz.
Camları e, ha, şunun üstüne mi geliyor Muhammed? Değil mi? Evet. Camlar şuraya geliyor. Evet, şuraya.
Neden eksik sanki ya? Allah Allah.
Zaten yeni parça geldi. Yerine takıldı. Arkadaşlar e, bozuk olan parça yenisi takıldı. E, video çok uzadığı için e, videoya devam etmiyorum. Zaten her şey bitti. Motor da takıldı, parça da takıldı. Bu kadar arkadaşlar.